Nergis. Alp nerede? Alp çıktı mı?
Bir dışarıya çıktı hava almak için ama.
Gelmez artık. Kızdı bana çünkü. Öfkesini unutamıyor. Unutmayacak da. Niye uğraşsın ki zaten ben? Kendimi bu hale kendim soktum. Hayatlarımızı mahvetti. Dayanamadı tabii. Bıraktı gitti beni işte. Çantamı getirsene.
Efendim?
Çantamı ver.
Seylan Hanım, ne yapıyorsun? Seylan Hanım.
Hemşire! Hayatımın son günlerini burada geçirmeyeceğim. Tutamazsınız beni.
Hemşire!
Bırak Nergis.
Hemşire!
Nergis bırak.
Hemşire!
Hayır, hiçbir şeyin anlamı yok.
Ne yapıyorsunuz? Çıkamazsınız hastaneden.
Sen mi tutacaksın beni burada? Sen mi tutacaksın? Git buradan. Nergis hayır. Tutamazlar beni. Nergis tutamazlar beni. Bıraksınlar lütfen.
Acele edin. Acele edin lütfen.
Lütfen. Nergis lütfen.
Bu biraz sakinleştirir sizi. Biraz uyusanız iyi olur Seylan Hanım.
Alp'e gideceğim.
Gelecek Seylan Hanım. Gelecek ve her şey düzelecek. Tamam mı? Her şey yoluna girecek.
Alp Bey, öncelikle annenizle kan gruplarınız uyuşmuyor. Sizin kan grubunuz B pozitif. Annenize ise A pozitif veya 0 pozitif kan grubunda olan bir donör gerekiyor. Dolayısıyla sizin annenize donör olmanız teknik olarak mümkün değil.
Ne yapabiliriz peki doktor bey?
Açıkçası fazla vakit geçirmemek gerek. Annenizin hastalığı gün geçtikçe ilerliyor. Eğer kısa zamanda uygun bir donör bulamazsanız durumu daha da kötüleşecek.
Gerekeni yapalım.
Aileden gönüllü birini bulabilirsiniz. Ama annenizle dokusu uyumlu olması gerekiyor tabii. Gerekli tetkiklerden sonra eğer uyumluysa en kısa sürede operasyonu gerçekleştirebiliriz. Operasyona bizzat gireceğim.
Peki, teşekkür ederim. Anne.
Bu halde nereye gittiğini sorabilir miyim?
Gidecek yer bulurum ben kendime. Hep öyle oldu. Zaten sen de beni bırakıyorsun.
Anne bak şunu aklından çıkarma. Ben seni bırakmayacağım. Tedavide geciktik zaten. Hastanede kalman lazım. Durumu olduğundan daha zor bir hale getirme.
Boşuna uğraşıyorlar. Yolun sonuna geldim ben. Son günlerimi de bu hastane odasında geçirmek istemiyorum.
Yine kaçıyorsun yani öyle mi? İyi. İyi ne diyeyim ben sana? Tam Seylan sorguna yakışacak bir hareket.
Kaçıyorum. Yine kaçıyorum. Ben sana iyi bir anne olamadım, beceremedim. Oysa hayatımdaki en önemli şansımdı. Fark edemedim. Özür dilerim. Çok özür dilerim. Eğer bir şeyleri değiştirme imkanım olsa, tekrar yaşama imkanım olsa... senden asla vazgeçmezdim.
Ah anne. Sen beni bırakıp gittiğin zaman ben seni çok bekledim gelirsin diye. Ama gelmedin. Seni beklerken o çocuk ölüp gitti. İçinde dünyanın kocaman yükünü taşıyan bir adam oldu çıktı. İnsan geçmişin hesabını görmeye kalkarsa anne, herkes kendince kaybeder. Ben geçmişi unutmak için çabalıyorum. Senin için. Seninle yeniden yaşaman için her şeyi yapacağım anne. Her şey.